Şiirlerinde vardır dili. Bazen haykırmak istiyorum cümle aleme, seni seviyorum diye. Ama nedense korkuyorum. Ya nazar değerse sevgimize? İnan bundan çekiniyorum. İşte canım bu sebeple prangalar vuruyorum yüreğimin sesine. Sen sakın umursama mısralarımın bazen suskun kalışına. Görsen sen de şaşardın gönlümdeki sevginin coşkunluğuna. Ama ne yapayım be canımın içi, satırlarımdan bile saklıyorum sana olan bu sevgimi. Çünkü sen de iyi bilirsin ki kalbimin prensesi, şiirlerinde vardır elbet bir dili. Şiirlerinde vardır dili. Şiir Abdurrahman Güngör.
Seslendiren Sernil Destina.